Çekirdekten kargocuyum diyebilirim. Neden? İşin mutfağından yetişip geldim. Ben çocukken kargocu olurum dememiştim. Bence bu işin gerçek kahramanları, her daim bunu söylüyorum, sahada canla başla çalışan kuryelerimiz ve emekçilerimiz. Yaptığınız işle neredeyse her gün dünyayı 7 tur geziyoruz biz yaptığımız kilometreyle. Bugün 270 bin adetin üzerinde saatlik kapasitesine sahip bir işletmeyiz. Çekirdekten kargocuyum diyebilirim. Neden? İşin mutfağından yetişip geldim. Çünkü Aras Kargo ile tanıştığımda 2004 yılıydı. Anadolu'nun bir şehrinde bir acent olarak başladım. Önce Karadeniz'de iki bölge müdürlüğünde değişik görevler aldım. 2008 Eylül'de İstanbul Acentler Müdürü olarak geldim. Bugün e-ticaretin kalbinin attığı o Gebze'de yaklaşık 2,5 yıl bölge müdürlüğü yaptım. 2013'ün Ağustos ayıydı. İş geliştirme ve stratejiden sorumlu direktör olarak tekrar merkeze geri geldim. 2020 yılına gelmeden 2019'un Mayıs ayından itibaren de genel müdür olarak görev yapıyorum. Yani önümüzdeki yıl 18. yılıma başlıyor olacağım. Aras'ta sektörde diğer kargo firmalarından bence Aras Kargo'yu da ayrıştıran önemli şey Aras kültürünün oluyor olması. Ve biz bugün 85 yani 83-84 milyonun insanın yaşadığı bir coğrafyada 1000'in üzerinde noktada hizmet üretiyoruz ve Türkiye yelpazesine hizmet veriyoruz. Çok çeşitli bakış açısına sahip 16 bin çalışanla biz bu işi kurtarmaya çalışıyoruz. Ben çocukken kargocu olurum dememiştim. Çünkü benim çocukluğumda kargoculuk cidden çok bildiğim bir meslek ya da bir iş değildi. Ama bugün baktığımda bu işi deneyimleyip başladıktan sonra o zaman bir müteşebbis olarak, bir girişimci olarak gelmiştim. İçimizde yaptığımız toplantılarda da arkadaşlarım çıkıp anlatabiliyor. Ya sen müteşebbislik yaptın, girişimcilik yaptın, neden tekrar profesyonel hayata geri döndün? Yani herkesin hedefleri var, herkesin gitmek istediği bir liman var. Benim için de bu gemide, bu gemiye liderlik yapmak çok arzu ettiğim bir şeydi. Hayallerimin gerçek olmasında sadece benim değil, inanan 16 bin arkadaşımın çok ciddi etkisi var. Bence bu işin gerçek kahramanları, her daim bunu söylüyorum, sahada canla başla çalışan kuryelerimiz ve emekçilerimiz. Bu işi bana öğreten arkadaşlarım anlatıyorlar. Kırmızı kalemlerle, mavi kalemlerle kargoları barkodluyorlarmış. Bugün full entegrasyona döndüğünüz, neredeyse kuryenin yolculuğunu bir harita sistemine algoritmayla çalıştırabildiğiniz bir yapıya geldiğinizde sizi tatmin eden bir şey var. Bir iş sonucu var. Bir de az önce de ifade ettiğim gibi Aras kültürü çok önemli. Burası bir aile. Burada dinamizm var. 7/24 iş anlayışı var.
Türkiye'de şirketler doğar, ikinci kuşağa geçer, ikinci kuşaktan sonra doğru bir evlilik yaparsa devam eder, yapamazsa da kaybolup gider. Biz 79 yılında temelleri atılmış bu işletmenin o günkü kurucusunun vizyonuna sahip çıkarak bugüne geldik. Onun birinci amacı 100 yıllık şirket yapabilme. En önemli vizyon bu. Şimdi biz bunun bayrağın bir yerinden aldık, götürüyoruz. 40. yılımızı tamamladık. İşte 43 yıldır sektörde faaliyet gösteren bir işletme haline geldik. Evet, yaptığınız işte neredeyse her gün dünyayı 7 tur geziyoruz biz yaptığımız kilometreyle. Sağlamış olduğumuz istihdamla birlikte ekonomiye de destek veren bir işletmeyiz. Tedarikçilerimizle birlikte neredeyse 40 bin kişinin üzerine bir istihdam desteği sağlayabilen de bir yapımız var. Bütün paydaşlarıyla birlikte hem ülkenin ekonomisine, hem çalışanına, hem de döndüğünde yaşamış olduğu toplumsal faydayı bambaşka bir noktaya getiren bir işletme olmak yolunda kendimize bir vizyon koyduk ve adım adım buraya doğru ilerliyoruz. Biz Aras Kargo'yu uluslararası arenaya taşımayı çok arzu ediyoruz. Biraz daha farklı işletme olursa birden fazla tamamına hizmet edebileceğiniz bir yapıya geldiğinde bambaşka bir vizyon ve size biçilmiş bir rol olur. Böyle bir hedefim var. Aras Kargo'nun hisse yapısından küçük bir bahsedeyim. 79 yılında o dönemin pazarlama ihtiyaçları üzerine kurulmuş bir işletme. 80'li yılların sonuna geldiğinde sıcak satış evresinden soğuk satış evresine geçiliyor. 10 yıllık süre sonunda da Aras Kargo bünyenin içerisinden doğuyor geliyor. 2008'de ikinci kuşak bayrağı devralıyor. 2010 yılına geldiğinde içeride iş girişim sermayesine bir %21 hisse yapısı vererek uluslararası standartlarda bir mali işler bütünlüğü sağlanıyor. 2013 yılının Ağustos ayında stratejik bir ortak geliyor içeriye, Avusturya Postanesi. Avusturya Postanesi 800 yıllık geçmiş olan bir işletme. Teknolojiyi çok ciddi kullanan işletmelerden bir tanesi. O know-how transferini buraya getirebilmek için bu büyük anlaşma yapılıyor. Geçen yılın Ağustos ayında %80'e çıkarttı hissesini. Burada Avusturya Postanesi'nin rolü bize ne olur kısmı çok önemli. Çift taraflı bir line haul kurarak bunun üzerine bir operasyonel süreç tanımlamaya çalışıyoruz. Önümüzdeki yılın Mart ayından sonra, yani ikinci çeyrekte yavaş yavaş start vermeye başlayacağımız bir iş. 2010'dan itibaren söyledim ya, değişen ve farklılaşan yapıda gittim İstanbul Anadolu yakasında bu e-ticaret döngüsüne şahit etmiş bir yöneticiyim. O günlerde de konu bambaşka başlamıştı. Yani B2C iş akışı diye bir bakış açısı 2008'de neredeyse yoktu. Yani işin %95'i o dönemde B2B iş akışı üzerine vardı. Ve siz daha çok network'ü olan yapılarla bir şekilde uyumlanıyorsunuz. O zaman ödeme şekilleri farklı. Kaygı seviyesi de bambaşka. Ya ben internetten alacağım da içinden ne çıkacak?
Getirdiğimde ne olacak diye. Biz Aras Kargo olarak sektöre orada bir dinamizm getirdik. Yıl 2010'du yanlış hatırlamıyorsam. İlk defa COD, yani kapıda ödemeyi başlattık.
Sektörde ilk siz mi başlattınız bunu?
COD'yi ilk biz deneyimlettik sektörde. En önemli işlerden bir tanesiydi bu. 2016 yılında ilk e-ticaretle tanıştığımız dönem. 2016-2017'yi biz yavaş yavaş o dünyayı anlamakla geçirdik. 2017'den 2018'e kadar o dünyayla çalıştık. Çalıştık ve çok ciddi zarar ettik. Çok net ifade ediyorum. Ama bu bir deneyim. Ama biz orada bu işin kârına zararına bakmaksızın bu dünya nereye gidiyor? Bizim ihtiyacımız ne? Bunu nasıl yönetebiliriz? Yani herkes şunu söyleyebilir. Tamam o zaman Utku 10 liraya değil de 40 liraya gel taşı. Yani 40 lirayı verince de bu iş çözülmüyor.
Kapasite meselesi.
Kapasite meselesi bu iş. 2019'da e-ticaret firmaları bir de pazar yeri operasyonu başlattı. Şimdi siz sipariş veriyorsunuz, nereden geldiğini bilmiyorsunuz. Bir ürününüz Mardin'den geliyor. Bir ürününüz Ardahan'dan geliyor. Bir ürününüz İzmir'den geliyor. Bir ürününüz başka bir ilçeden geliyor. Biz hepsini topluyoruz, getirip bir operasyonla buraya getiriyoruz. İşte onun için önce müşteriyle entegrasyon çok önemliydi. Bizim sistemimiz de offline çalışıyordu. En önemli yatırımımızı buraya yaptık biz. 80 milyon TL'nin üzerinde bir yatırım yaparak 2019 yılında 2018'i çalıştık. 2018'den sonra gittik dedik ki ticaret firmalarına bize biraz bir müsaade verin. Biz bir kabuk değiştirelim. Bir yatırımlarımızı hayata geçirelim. Ama sözümüzün arkasında da durduk. 2018 yılının sonuna kadar söylediğimiz fiyatların hepsini taşıdık. Zarar etme pahasına. Önce sistemimizi merkezi altyapıya taşıdık biz. Merkezi online çalışan bir yapı yaptık. Önce harita altyapısını tekrar sil baştan getirdik. İşte bu harita altyapısını da hayata geçirdikten sonra otomatik parsel denen bir sisteme dönebildik. Yani veriyorsunuz 10.000 tane, 100.000 tane kaydı. Dakikalar sonra hepsinin adres tanımlaması otomatik olarak yapılmış oluyor. Bir de işin mutfağı önemli. Siz belirli bir saat aralığında yüz binlerce, milyonlarca kargoyu ayrıştırıp yani İstanbul'dakileri Ankara'ya, Adana'ya, İzmir'e, Urfa'ya göndermek için bir sorting yapıyor olmanız lazım. İnsan eliyle bunları yapmanız çok mümkün değil. Biz 2019'un ikinci yarısına özellikle İstanbul ve İzmir'de çok ciddi bir yatırımla girdik. Kendi ihtiyacımız olan makineleri burada bir Türk firmasına hazırlattırdık ve saatlik kapasite açtık. İşte Aras Kargo 2019'un son çeyreğinden itibaren e-ticarette ciddi anlamda fark yaratan bir işletme olmaya başladı. 11 Mart'ta Covid-19'un ülkemize ilk gelmesiyle birlikte, kapanma süreçleriyle birlikte bizim yaptığımız yatırımlar biz 2023'e kadar gidecek, yetecek derken 2020'nin ikinci yarısından sonra tamamı en üst kapasiteye geldi. Şu anda biz Türkiye'de gönül rahatlığıyla söyleyebilirim, sektörün İşin mutfağında en yüksek kapasite sahip işletme haline geldi. Yani bugün 270 bin adetin üzerinde saatlik sahip bir işletmeyiz. Bunu sadece İstanbul'da yapmadık. İstanbul'da 4 transfer merkezimizde, Ankara'da, İzmir'de, Adana'da, Bursa'da, yani metropollere de bunu yaptık. Antalya'da. Hemen e-ihracatla ilgili de söyleyeyim. Yani 2022'nin ikinci yarısından itibaren çok hızlı bir şekilde burada destek sağlayan bir işletme olacağız. Biz şu anda yolu hazırlıyoruz ama sadece operasyonel olarak değil, o işletmelere mentorluk yapacak şekilde bir şey hazırlamaya çalışıyoruz. Stoklarını takip edebilecekleri, sattıkları ürünlerin kodlarını daha sistematik bir şekilde öğrenebilecekleri. Yani KOBİ'lere bu destekleri vermeniz lazım ama bunu tek başımıza yapmıyoruz. E-ticaret firmalarıyla birlikte eşlenik yapmaya çalışıyoruz. Birlikte önce bir kanal açacağız, sonra suyu getireceğiz. Burada bizden daha çok e-ticaret firmalarının nasıl pozisyon alacağı çok önemli. Biz onların yapacağı ticarette bir paydaşız. Biz onlardan dinlediğimizde zaten kendimizi uyumlandırmaya çalışıyoruz. Online bir platforma geçerek onlarla entegrasyonumuzu her adımda güçlendiriyoruz. Şu anda sadece Türkiye içinde değil, bütün ciddi anlamda belli bir büyüklüğe ulaşmış e-ticaret firmalarının tamamıyla biz yurt dışı gönderebilecek şekilde de bir entegrasyon modellemesi hazırlamış durumdayız. Amaç ne? Forma bize teslim edildiğinde terleterek hakkını verebilmek.